Selamlar tayfa. One Piece serisinin doksan dokuzuncu cildinde Vegapunk'ın şeytan meyvesinin sırlarını bilip bilmemesi hakkında Oda Sensei garip sözlerde bulunmuştu. Bulmuş da olabilir, bulmamış da. Fakat araştırma yaptığını söylemişti Vegapunk'ın. Bunu zaten biliyorduk ama bununla ilgili alaycı da konuştu. Hatta başka bir S B S bölümünde Oda Sensei gelecekte tüm şeytan meyvelerinin arkasındaki karmaşık mekanizmayı bir profesörün açıklayacağını söyledi. Büyük ihtimalle Vegapunk'a atıfta bulunuyor. Neyse, üstüne basa basa bu konuyu Oda Sensei bizlere hatırlatıyorsa demek ki şeytan meyvesinin gizemi Vegapunk tarafından çözülmüş. Zaten S I D yapay şeytan meyvesi konusu Punk Hazard'da, Dressrosa ve Wano arklarında işlendi ve S I D'lerden Smiley yani yapay şeytan meyvesi yapılmıştı. Fakat bu yapay şeytan meyvelerinin çok da güçlü olmadığını, yan etkilerinin ise fazla olduğunu, başarısız bir deney olduğunu söyleyebilirim. Yine de Kaido bunu kullandı ve bir yapay şeytan meyvesi ordusu yarattı. Hatta Oda Sensei doksan dokuzuncu ciltte Logia ve Paramecia türü yapay şeytan meyvesi yapmak Caesar'ın sınırı demişti. Fakat Vegapunk belli ki buna erişebiliyor. Logia ve Paramecia türü meyveler yaratmak mı? Bu gerçekten seriye farklı bir rol verecek tayfa. Seride ilerleyen zamanlarda Vegapunk'la bağlantılı daha çok şey göreceğiz ve belli ki yapay Logia veya Paramecia türü meyveler de göreceğiz. Hatta bu adam belki de yapay şeytan meyvesi mekanizmasını çözdüyse doğalına bile bir şekilde sahip olabiliyordur Logia ve Paramecia'nın. Doğal Logia verdiğini düşünsenize bütün denizcilere. Üf. Vegapunk'ın yaptığı birçok çılgınca şey var seride. Gemilerin altını deniz taşıyla kaplayarak gemileri deniz krallarından korumak, kılıç ve silahlara cansız nesnelere şeytan meyvesi ekleme yöntemini bulmak, Kuma'yı cyborg'a dönüştüren ve birçok Pasifikta kopyasını yapan ve bu Pasifiktalara Kizaru'nun bazı yeteneklerini vermek, Punk Hazard'da bulunan ejderhaların da Vegapunk'ın eseri olduğunu açıkladılar. Ayrıca Caesar'ın toplu katliam silahının patlamasından hayatta kaldığı için Vegapunk'ın fiziksel olarak da çok güçlü olduğu anlaşıldı. Adam yapay yaşam formları yaratıyor, şeytan meyvesinin sırlarını biliyor, yüksek teknoloji silahlar yapabiliyor ve belli ki çok güçlü bir karakter. Peki Vegapunk'ın seride ne tür bir rolü olacak? Serinin sonlarına doğru antik silahlarla ilgili bir sürü bilgisi ortaya çıkabilir ya da final savaşta denizcilere çok güçlü şeytan meyveleri verebilir veya denizcilerin şeytan meyvelerini uyandırabilir. Denizcilerin meyveleriyle ilgili gizemleri ortaya çıkarabilir. Çok güçlü yapay formlar ortaya çıkarabilir, ejderhalar veya Pasifiktaların çok daha gelişmiş halleri. Buz atan, magma atan Pasifiktalar ya da çok daha güçlü Pasifiktalar. İlerleyen sayılarda belki de Kara Sakal'ı inceleyen Vegapunk onun sırrının ne olduğunu bile bize söyleyebilir.
Her neyse, Vegapunk'a seride çok rol düşecek ve kafamda bununla ilgili bir sürü soru işareti var. Şeytan meyvelerinin sırrını bulan Vegapunk sizce bunu nasıl kullanacak? Bir meyve mi üretecek? Güçlü bir logia türü gibi ya da şeytan meyveleriyle diller arasında bir bağlantıyı mı ortaya çıkaracak? Ya da antik silahları mı ortaya çıkaracak? Yorumlarınızı merak ediyorum. Şimdilik bu videonun sonuna geldik. Beğenmeniz ve daha fazla yorum atmanız halinde bu tür videolar gelmeye devam edecek tayfa. Biliyorsunuz ki bu videolar işe giderken ve hızlıca yapılıyor. O yüzden bazen çok detaya giremeyebiliyorum. Neyse, hoşça kalın.